Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 5 Ağustos Cuma günü maçlarını değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, yeni sezon başlıyor. Futbol maçları artık yeni sezon başlıyor arkadaşlar. Kendi Süper Ligimiz başlıyor. Almanya Bundesliga başlıyor. İşte Fransa Ligi olsun, İngiltere Premier Ligi olsun. Çoğu ligler artık arkadaşlar başlıyor. Yeni futbol sezonu arkadaşlar. 2022-2023 futbol sezonu herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Ve iddaa oynayan arkadaşlara da ben buradan herkese kuponlarında bol şanslar diliyorum. Evet arkadaşlar, Cuma gününden maç düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Aklınıza yatan maçlar varsa, kuponlarında oynamak isteyen dostlarımız varsa oynayabilirler. Şimdi Cuma gününden 2-4 adet arkadaşlar maç paylaşacağım sizlere. Bu arada cumartesi günü videosu da gelecek arkadaşlar. Cumartesi günü videosu Cuma günü gelecek arkadaşlar. Cuma günü saat 18'de sizlere paylaşacağım. Bunun buradan bilgisini vereyim. Evet, geçelim maçlara arkadaşlar. İlk maç kendi ligimizden İstanbulspor Trabzonspor karşılaşması. Evet, İstanbulspor zaten bildiğiniz üzere kendi ligimize şu anda, yani Süper Lig'e yeni çıktı arkadaşlar. Trabzonspor ise geçen sezonun son şampiyon takımı. Oynamış olduğu geçen bir kupa karşılaşması vardı arkadaşlar. Finali kazandılar Sivasspor'a karşı. Arkadaşlar net bir skor elde ettiler orada Trabzonspor. İstanbul'da oynamışlardı o maçı arkadaşlar. Burada şimdi Trabzonspor için bu saha pek böyle deplasman sayılmaz. Zaten geçen gün yine oynadılar. Daha önceden de çok maç oynadılar orada. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynayacak bu karşılaşma. Şimdi Trabzonspor zaten alışkın o stada. O yüzden böyle artı bir deplasman olarak görmüyorum ben bu stadı. Bu maçta arkadaşlar İstanbulspor'un hocası daha böyle genç arkadaşlar. Şimdi yeni çıktı, bir de son şampiyonla oynayacaklar. Trabzonspor tabii daha tecrübeli bir Abdullah Avcı var arkadaşlar. Teknik direktör hala devam ediyor. Burada arkadaşlar ben Trabzonspor'un bir adım, hatta iki adım önde olarak görüyorum arkadaşlar. Ağır bir sürpriz çıkmazsa, bunun altını çiziyorum. İlk haftalar genellikle sürprizlere gebe maçlardır bunlar sevgili dostlar. Yani maçlar berabere biterse hiç çok şaşırmayın. İstanbulspor galibiyeti falan çıkarsa da böyle 1-0 falan İstanbulspor 1 Trabzonspor 0 yazarsa da hiç şaşırmayın arkadaşlar. Biz tabii onlar ayrı yani. Futbolun bu içinde bunlar da var tabii ki de, bunlar da olacak. Fakat normal baktığımız zaman da Trabzonspor son maçını izledim arkadaşlar. Sivasspor gibi bir takıma karşı bu kadar üstün oynadılar. İşte net bir skor galibiyette kazandılar. İstanbulspor yeni çıkmış, daha tecrübesiz bir hoca. İstanbulspor burada kapanacak arkadaşlar. Bir puan alayım derdine düşecek. Fakat Trabzonspor ben burada işini bitirmesini bekliyorum. Hatta 2-0'lık gibi bir skor tahminim var benim burada arkadaşlar. Trabzonspor kazanır düşüncesindeyim. Maç sonucu 2, 1.58 gibi bir oranı var. Ben bol şanslar diliyorum. Geçelim diğer bir maça.
Frankfurt Bayern Münih maçı arkadaşlar. Evet, Almanya Bundesliga karşılaşması olacak burada. Bayern Münih Frankfurt deplasmanına gidecek. Bayern Münih de arkadaşlar Almanya Kupası final maçını oynamıştı geçen gün bildiğiniz üzere. Leipzig mücadelesi vardı ve o maçtan da işte karşı gol varlar, 2.5 üstler falan kendim de değerlendirmiştim zaten. Oradan da kazanmış oldum. Sizler de önermiştim zaten. Bayern Münih'in gol atsa bile gol yiyeceğini söylemiştim arkadaşlar. İlk yarı 3-0 bitirmiş olmasına rağmen o karşılaşmayı ikinci yarıda 3 tane gol gördük kalesinde arkadaşlar. Çünkü Bayern Münih dediğim gibi atmasını seven takım fakat savunması böyle çok iyi bir takım değil arkadaşlar. Yani o takım gol yer. Özellikle şimdi tabii her takımdan yemez. Bazı takımlardan yer. Özellikle Leipzig'ten yiyeceğini de söylemiştim zaten. Yediler. Çünkü Nkunku gibi önemli isimleri vardı orada da. İyi futbolcuları var Leipzig takımının. Frankfurt arkadaşlar. Frankfurt da Leipzig gibi bir takım yani söyleyeyim, hafife alınacak bir takım değil. Bayern Münih'e tabii ki de kazanabilir bu maçı ama son yıllarda arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Bayern Münih takımı Frankfurt'a karşı, Frankfurt takımı Bayern Münih'e karşı kafa tutan bir takım arkadaşlar. Ben Bayern Münih galibiyetini burada değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Değerlendirirsem bu karşılaşmayı karşı gol var olarak alacağım Frankfurt takımı, çünkü Bayern Münih'e karşı gol atabilecek bir kapasitede bir takım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. KG var olarak alacağım ben bu mücadeleyi. 1.40 gibi bir oranı var arkadaşlar. Fakat son yıllarda Frankfurt takımının hatta galibiyetleri bile var arkadaşlar. Bayern Münih takımına özellikle kendi evinde. Frankfurt'ta kendi evinde oynayacak. Ben dediğim gibi her iki takımdan burada birbirine gol atmasını bekliyorum. Oranı 1.40, bol şanslar. Geçelim. Evet, Fransa Ligi'nden bir mücadele arkadaşlar. Olympique Lyon Ajaccio'yu ağırlayacak kendi evinde sevgili dostlar. Şimdi bu karşılaşmada da zaten Lyon takımı oynamış olduğu hazırlık maçlarını özellikle gol bazında bayağı geçti. Yani 2-2 falan biten maçları var. İşte 3-1 biten maçları oldu. Bayağı atıp yiyen bir Olympique Lyon takımı gördüm hazırlık karşılaşmalarında. Tabii ki Ajaccio karşısında kendi evinde iç sahada kazanıp lige öyle şekilde başlayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Ben burada Olympique Lyon takımından bir galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Maç sonucu 1'e şu an açılan oran 1.28 sevgili dostlar. Olympique Lyon kazanır düşüncesindeyim. Oranı 1.28 açmışlar. Aklınıza yattıysa bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Ekstra bir şeyim, ev sahibi 1.5 gol üstü falan yönelmek isteyen arkadaşlarımız varsa yönelebilirler bu mücadelede. Evet, geçelim bir diğer mücadele İngiltere Premier Lig karşılaşması arkadaşlar. İngiltere Premier Lig mücadelesi Crystal Palace Arsenal'le oynayacak. Evet, Arsenal bu arada oynamış olduğu işte maçlar vardı. Yakın zamanda özellikle işte 4-0'lık gibi bir galibiyet elde etmişlerdi önemli takımlara karşı.
Takip ettiğim kadarıyla Arsenal'de bu sezon iyi işler çıkabilir. Yani takımsal olarak iyi işler yaptı. Hazırlık maçları sürecinde de güzel geçirdiler Arsenal takımı. Fakat rakipleri de Crystal Palace. Onlar da arkadaşlar iyi hazırlık dönemi geçirdi. Gol atmayı başaran bir takım zaten hazırlık maçlarını bakarsanız görürsünüz orada. Güzel güzel goller attı. Yaklaşık 2-3 tane gol atmayı başardı hazırlık mücadelelerinde. Fakat şimdi bu lig maçı arkadaşlar. Şimdi onlar ayrı, bunlar ayrı. Ligin ilk karşılaşması olacak. Arsenal bir de Crystal Palace deplasmanına gidiyor. Şimdi burada Arsenal tarafına açılan oran arkadaşlar maç sonucu 2'ye şu an 1.65 civarı açmışlar. Evet, 1.65 oranı var şu anda. Bakalım yani Arsenal bu maçı kazanabilecek mi, kazanamayacak mı? Ama benim düşüncem arkadaşlar bu maçta ben değerlendirecek olsam maç sonu 2 biraz şüpheli gibi duruyor. Yani şöyle söyleyeyim size, maçın Arsenal'in kazanmasıyla bence maçın Arsenal'in kazanmasıyla berabere bitme olasılığı eşit arkadaşlar. Size bunu buradan söyleyeyim. Yani öyle Arsenal kazanır daha ağır basıyor, beraberlik işte daha arkada diyemem arkadaşlar. İkisi de aynı yani aynı. %40 ise %40, ikisi %20 atıyorum ev sahibi. O şekilde düşünün. Ağırlıklı beraberlik hatta ben bu maçtan yüksek orandan önereceğim sizlere sevgili dostlar. Ben bu maçın beraberliğin ağır bastığını düşünüyorum. Maç sonucu 0, 3.30 gibi çok güzel bir oranı var arkadaşlar. Yüksek orandan oynamayı seven arkadaşlarımız da varsa bu maçı maç sonucu 0 olarak değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Ben bol şanslar diliyorum. Çünkü Crystal Palace özellikle arkadaşlar bazı takımlara karşı kafa tutabilen bir takım. Aralarındaki maçlarda göz attığım zaman da zaten Arsenal'e de kafa tutuyorlar. Arsenal çok zorlanıyor. Hatta son maçını yanılmıyorsam Arsenal burada 3-0 kaybetti arkadaşlar. Crystal Palace son maçını burada Arsenal'e karşı 3-0 yanılmıyorsam kazandı diye hatırlıyorum ben. Evet, benim bu maçla ilgili düşüncem bu. Yüksek orandan değerlendireceğim ben bu karşılaşmayı. Oynarsam ama arkadaşlar oynamazsam oynamayacağım. Değerlendirirsem maç sonu 2 olarak almam ben bu maçı. Değerlendirirsem maç sonu 0 olarak 3.30 orandan değerlendireceğim bu mücadeleyi. Evet arkadaşlar, cuma maçları bu şekildeydi. Cumartesi maçlarının dediğim gibi arkadaşlar videonun başında da söylemiştim. Cumartesi maçları Cuma günü sizlere saat 18'de paylaşacağım arkadaşlar. Herkese ben kuponlarında bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoda like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.